Selam, ben Mesut Erdoğan. Olay T V ekranlarından izlediğiniz Kafkas'la Kestaneli Lezzetler programına hoş geldiniz. Sıcak kış günleri için bugün de size çorba hazırlamak istiyorum. Fakat çorbada bugüne kadar çok denemediğinizi tahmin ettiğim bir tekniğim var. Hem çorbanın pişirme tekniği itibarıyla hemse çorbaya lezzet vermek için burada uyguladığımız közleme sistemi olarak. Burada çorba yapmak istediğimiz ürünleri görüyorsunuz. Ee, bir kırmızı biber çorbası yapmak istiyorum ben. Sarı biberden çorba yapmak istiyorum ve e, yeşil brokolilerden, e, yani yeşil biber <laughs> çorbası yapmak istemiyorum. O tadı çok iyi olmuyor. Onu denedim. E, brokolilerden bir çorba yapmak istiyoruz. Yani rengarenk üç çorba yapacağız. Fakat çorbanın tekniği çok basit ve aynı efendim. Şimdi çorba yapmak için size pratik birkaç önerim olacak e, bu arada. E, öncelikle bir çorbayı koyulaştırmak için meyane dediğimiz bir un kavurma işlemi vardır. Bu un kavurma işlemi aslında her çorba için ayrı ayrı yapıyorsunuz, biliyorum bunu. E, oysa ki ben size bu metodu bir arada e, uygulamasını ve bu unu kavurduktan sonra dolaba koyup istediğiniz zaman kullanmasını göstereceğim bugün. Ayrıca üç çorba için kullanacağım soğanı tek bir harçta e, yapacağım. Buraya baktığımız zaman tabii televizyon zamanı için hazırladığım benim e, biberler var. Bu biberleri ben burada önceden sizin için közledim ve koydum. Yine burada e, kırmızı biberler var. Bu biberi bakın közledikten sonra bu şekilde kabuğu üzerinden ayrılabiliyor. Bakın bu şekilde bunu soyabiliriz. E, soyduktan sonra bunu e, soğuk suyun altında da soyabilirsiniz. E, yıkıyorsunuz ve bu şekilde bir ürün elde ediyorsunuz efendim. Ayrıca brokolileri ise buradan kullanmayı tercih edeceğim ben. Öncelikle size unla yapmak istediğim meyaneyi hazırlamak istiyorum. Bunun için tereyağını bir miktar tavaya koyuyorum. Burada tereyağının esmerleşmemesine dikkat etmekte fayda var. Tavanın son derece kısık ateşte olması ve içine bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Soğanlar için başka bir tava buraya koyuyorum ve bu tavanın içine ise sadece zeytinyağı koyuyorum.
Sonra bunları kenara aldım ve soğan. üç çorba için kullanacağım soğanı tek bir yerde hazırlamak istiyorum. Siz de evde üç malzeme ile üç renkte çorbayı ama bir pişirme metoduyla hazırlayabilirsiniz. Soğanları tavaya koydum. İçine bir miktar sarımsak koydum. Biraz daha koydum. Çünkü sarımsağı seviyorum. Evet. Bakın tereyağı işte bu noktaya geldiğinde kızarmasını beklemeden efendim. Bu ölçü iyidir. İçinde hala erimemiş tereyağı parçaları var iken buna unu koyuyorum. Ve ne kadar un koyacağıma gelirse sıra, onu da size şöyle açıklamak istiyorum. Bu akıcı kıvamdan biraz daha koyu kıvama dönünceye kadar diyelim. Bakın. İşte bu. Bence bu yeterli. Altını mümkün olduğu kadar kısıyorum. Kısık ateşte mümkün olduğu kadar uzun sürede unu kavuruyorum. Bu hazırladığımız ürüne meyane ismi verilir. Soğanları soteliyorum. Fakat çorbanın rengini değiştirmemesini istiyorsanız yaptığınız soğanların bir miktar su koyarak soğanı terleterek pişirme yöntemine gidebilirsiniz. Bakın bunu o zaman eğer bir mide rahatsızlığınız da varsa soğanın sararmamasını istiyorsanız bu yöntemi kullanabilirsiniz. Unun piştiğini, kavrulduğunu anlamak için bir kokusundan kendini belli eder. İkincisi ise e, efendim unun e, köpürmesi gerekiyor ve renginin beyazlaşması gerekiyor. Ama asla renk almaması gerekiyor. Aksi takdirde çorbanız da koyu renkte olabilir. Özellikle rengini kaybetmemesini istediğiniz e, ürünlerde unu beyaz kavurmalısınız. Kahverengi kavrulan unlar ise kahverengi pişmesi gereken. Mesela Fransız usulü soğan çorbası, bir gün onu da yaparız. Onda ise unu kahverengi yapmakta fayda var.
Soğanı pişiriyorum. Sonra içine bir miktar tuz atacağım. Yine ben tuz arama <laughs> sendromuna girdim efendim. Bende üç kap var. üç kabın üçü de birbirine benziyor. Bakın. Bunda ve buna programa göre değişik malzemeler koyuyorum. Ve bulmakta zorlanıyorum. Tuz hangisinde? Evet, bunda değil. Bunda da değil. Şimdi ben bunu tabii tahmin ediyorum. Evet, bunda değil. Hayır, bakın bunda da değil. Peki bunda mı? Bunda. Evet. Evet, bakın. Çorba için can alıcı iki ürünü şu anda hazırladım. Bakın un kavruldu. Kavrulduktan sonra bunu ben bir kaba alıyorum. Şöyle bir kaseye bunu alıyorum ve koyuyorum. Peki bunun, bu unun ne kadarını kullanacağız? İşte siz bu unu, işte bu can alıcı nokta burada. Siz bu unu istediğiniz kadar çok yapabilirsiniz. Buzdolabına koyarsınız. Bir ay, iki ay bile orada durabilir bu un. O istediğiniz zaman, istediğiniz çorbayı yaparken bir kaşık içine atmanız yeterli. Soğan pişti. Soğanın da altını kapatıyorum. Ve ocağa tereyağını şöyle alalım. Ocağa üç çorba yapacağız ve üç tencere koyuyorum. Evet, ocak boyuna göre. Demek ki bunları bunun için yapmışlar. Her ocak farklı boyda. Evet, büyük ocağa büyük tencere koyuyorum. Küçüğüne küçük koyuyorum. Eğer boyu tutmazsa ne yapar? Bence kenarları ısıtır ve ellerimizi yakar. Burada bunun altına göre bir ocak daha var. Evet, onu da yapıyorum. Bunun altını ise biraz kısıyorum. Şimdi bu ocağı kullanacağım. Ne yapmıştık? Elimizde sarı biberler vardı. Bu sarı biberleri çok sıcak. <laughs> Daha önce ben soymuş ve hazırlamıştım. Bunları doğruyorum. Bir tencereye koyuyorum. Evet, bu iyi.
Kırmızılar vardı. Bakın burada. Yine ben bunu, bakın kabukları nasıl soyulmuş gördüğünüz gibi. Ee, yine ben bunları, e, bunu sizin için önceden yapmıştım. Ve burada sadece bunu doğruyorum. Evet, gelişi güzel doğruyorsunuz. Sadece blenderla bunları çekerken blender'ın gücünün yeteceği ve bıçaklarının arasına gireceği boya getiriyorum efendim. Evet. Evet. Sonra brokoliler. İşte bu ızgarada pişmiş kokuyu alacağız efendim bu buradan. Ee, brokoliyi haşlarsak belki yani bir su tadı olur. Ben brokoliyi böyle kullanmayı tercih ettim çorbada. Ee, tabii ki haşlanarak da kullanılabilir. Tabii ki fırında pişirilerek kullanılabilir. Ama bu çorbada ben bunu böyle yapmayı tercih ettim. Sonra efendim üzerlerine soğanları paylaştırıyorum. Neden? Lezzet versin diye. Bu da hazır. Sonra kolayca tahmin edeceğiniz gibi su. Siz bunu bir tavuk suyu da yapabilirsiniz. Siz bunu et suyu da yapabilirsiniz. Evet. Bakın. Şimdi hepsinin altını, ocaklarını kontrol edelim. Harikulade görünüyorlar. Birer miktar daha su koyuyorum. Sonra biraz zeytinyağı koyuyorum. Kapaklarını kapatıyorum.
Kaynayan çorbaların altını biraz kısıyorum. Ee, ve e, buraya çorbaların üzerine e, bir e, ilave malzemeler hazırlamak istiyorum size. Çorbayı olduğu gibi servis etmek istemiyorum. Bunun için e, bu tavada e, bir miktar e, kıyma ve kestane e, soteleyeceğim. Burada ise bir miktar piliç soteleyeceğim efendim. E, bunun için ocağa, tabii bu tereyağı da olabilir. Sizin beğeninize göre. Ben zeytinyağı koydum bu sefer. Ee, bir miktar yağ koydum. Tava çok kızgın olduğu zaman yağdan böyle dumanlar çıkar. Ee, buna dikkat <laughs> edin siz de. Ee, kıyma için ocağı kızdıktan sonra koyuyorum ve kıymayı sotelerken topak olmasını istemiyorsanız bir miktar su koyup kıymayı önce suyla çözdürmelisiniz efendim. Evet, bakın bu şekilde bunu çözdürmelisiniz. Sonra piliç etlerini küçük küpler halinde doğrayalım. Evet. Ve tavaya koyalım efendim. Bunu bu şekilde soteleyelim. Bu sotelenirken kıymayı karıştırmaya devam ediyorum. Bu suyunu çektiği zaman içine e, tuz, baharat ve bir miktar kestane atacağım. Kestanoyu hazırlıyorum.
Tavuk hazır. Tavuğu bir kaba alıyorum. Bu arada eğer istersek başka bir fikir e, ortaya atabilirim. E, kestaneyi ayrıca e, baharatla e, başka bir kapta lezzetlendirip e, kıymanın içine biber koyabilirsiniz efendim. E, neden? Şimdi bir yeşil olma ihtiyacı hissettim. Bakın burada biber var. Konseptimiz e, zaten biber. Bunun için hemen başka bir tahta alıyorum buraya. Evet. Bu tahtanın yerini değiştiriyorum ve buna biber koymaya karar verdim. üç çorba için üç değişik malzeme ve üç değişik rengi kullanmaya karar verdim. Kıymaya biber atıyorum. Kestaneleri ise ayrı bir kapta soteliyorum. Daha önceki programlarından hatırlayacaksınız. Ben kestane, bu kestane e, daha az şekerli bir kestane. Ben bu kestaneyi karamelize etmesini çok seviyorum. Onun için bir miktar şeker koyup şekerin orada e, yanmasını bekleyip sonra da ardından çok az suyla karamelize kestaneler yaratıyorum. Evet. Bakın. Burada kestaneler de hazır. Kıymaya tuz atıyorum. İsterseniz başka baharatlar da atabilirsiniz.
Kestane hazır. Evet, tavuk gibi burada kestaneyi de hazırladım. Ve kıyma da hazır olmak üzere. İşte çorbaları e, bitirmek üzereyiz efendim. Altını kapatıyorum ve burada bir blenderım var. Blender ile önce sarı biber çorbamı bakın bu şekilde püre ediyorum. Evet. Bunu ocağa koyuyorum. Kaynaması için tekrar altını açıyorum. Sonra kırmızı biber çorbasını alıyorum. Renkleri birbirine girmesin diye hafifçe silip, evet, kıpkırmızı böyle bir çorba oluyor. Bunu da siliyorum ve kaynaması için aynı ocağa tekrar alıyorum. Yeşil çorba için ise aynı işlemi tekrarlıyorum. Bunu da püre ediyorum.
Yine çorbayı kaynamaya terk ediyorum. Ve içlerine bu çorbaların ne kadar koyu olmasını istiyor isem, işte o kadar hazırladığım bu sihirli karışımdan koyuyorum. Evet, siz de bu karışımı dolaba attığınızda bu sertleşecektir. Rendeleyerek kullanabilirsiniz. Bakın, birer kaşık ürünlerin içine koyuyorum ve çırpma teliyle hızla karıştırıyorum. Evet, çorbayı koyulaştırmak için yeterli. Bakın, bir kaşık da buna koyuyorum ve çorbayı karıştırıyorum. Çorba koyulaşıyor. Bir kaşık da yeşil çorbaya koyuyorum ve bunu da karıştırıyorum. Bu da koyulaştırıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu neye değse bunlar koyulaşıyor. İşte size sihirli bir koyulaştırma malzemesi. Çorbalar hazır. Bunları buradan alabilirim. Ve ıspanak çorbası. Tamamının altını kapatıyorum. Evet. Şimdi sıra geldi sihirli işlemlere. Sihirli işlemlerden bir tanesi şu. Eğer çorbanıza, hangi çorbaya e, hangi lezzeti vermek istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Burada elimde benim krema var. Burada labne peyniri var. Şimdi üzerine ya da içine kullanabilirsiniz bunu. Bakın, ben brokoli çorbasına bir miktar krema koymayı tercih ediyorum. Ve karıştırıyorum. Lezzetini bir miktar yoğunlaştırdım. Ve rengi biraz açıldı. Peki labne peynirini ise buradaki biber çorbasına koymak istiyorum. Eğer krema yağlı olur diyorsanız labne peyniri kullanabilirsiniz. Bakın, bu da bir miktar koyulaştırdı yine ve buna lezzet kattı. Rengini ise biraz açtı. Evet. Şimdi geldi bunların servisine. Üç tane kase alıyorum. Ve bu kaselere çorbaları servis ediyorum.
Biber çorbası. Asla çok doldurmuyorum. Çok doldurduğunuz zaman e, misafirler çok beğenmez. Her şey tadında. Belli bir ölçüde verin efendim. Evet, bakın. Burada üç tane rengarenk çorbam var. Kırmızı çorbam, sarı çorba, yeşil çorbam var. Peki şimdi işin bunları üzerine her birine bir şey koymaya geldi. Neyi neyi koymak isterseniz. Ben sarı biber çorbasına kestane, yeşil çorbaya tavuk, kırmızı çorbaya ise kavrulmuş kıyma koymak istedim. Tabii ki numara bitmedi. İzlemeye devam ediyorsunuz. Bakın. Yanlış kapağı açtım size bakayım derken efendim. Şimdi buradan daha büyük bir çorba tabağı alıyorum. Hani dedim ya, az verin, vazgeçtim, çok verin. Nasıl? Bak. Bunları tek başına böyle servis ettik. Şimdi şunu yapabiliriz. Kırmızı çorbayı buraya koyarız. Tamam. Peki sarı çorbayı sizin için bir kepçe bulmak durumundayım. Sarı çorbayı buraya koyarım. Sonra sarı çorbanın ortasına biraz kırmızı çorba koyarım. Kırmızı çorbanın ortasına biraz yeşil çorba koyarım. Sonra bunun ortasına da bir miktar krema damlatırım.
Sonra elime bir bıçak alıp bu şekilde buna renk veririm. Ortasına da bunun bir parça tavuk koyarım. Bunun ortasına ise bir parça kestane koyarım. Evet. Şimdi ne yaptık? Hatırlayalım. Kısaca e, un kavurduk. Kavurduğumuz bir un, bir soğan ve sebzeler közledik. Evet, bu kadar işlem yaptık. Bugün üç iş yaptık. Yarım saatte ne kadar yavaş yaptık değil mi? Ne kadar beceriksiziz. Tabii ki öyle değil. Siz kendiniz bunları evde yaparken bir profesyonel şef gibi hissedeceksiniz kendinizi. Yani bir un kavurduk, meyhane hazırladık, bir de sebzeleri közledik. Bu kadar. Bu kadar. Bunları blenderdan geçirdik. Çıkanlara bakar mısınız sevgili izleyiciler? İşte burada rengarenk çorbalar ve bunların kombinasyonları ortaya çıktı. Ne diyelim, afiyet olsun bu sıcak kış gününde. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bize görüş ve önerilerinizi posta kutusu yetmiş üç on altı bin otuz beş Hürriyet Bursa ve kestaneli lezzetler et kafkas nokta com adreslerine iletebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Ağzınızın tadı bozulmasın efendim. Hoşça kalın.